Bir de demin siz söylediniz, onun üzerinden devam edelim. Başta size şans gibi gelen bir sürü şey, zaman içerisinde şanssızlık ya da tam tersi şanssızlık gibi olan şey şans olabiliyor, öyle değil mi? Bunu neye dayandınız da söylediniz? Kendi deneyiminiz mi yoksa?
Benim aslında kendi deneyimim şöyle ki ben üniversite sınavına hazırlanırken pandemi oldu. Ben normalde bir sayısal öğrencisiydim ama şu an okuduğum bölüm sözel. İlk başta işte derslerimi tek başıma yürütemediğim için sözele geçmek zorunda kaldım ve buna çok üzüldüm. Daha sonra İstanbul'a geldim. Şu an bölümümü çok seviyorum, arkadaşlarımı çok seviyorum ve aslında bana çok da uygun olan bir bölüme geldiğimi fark ettim. Normalde işte tıp isteyen biriydim ama tıpı asla yapamayacağımı, şu an okusam çıldıracağımı falan fark ettim. Sonra bu bakış açısını özümsemeye çalıştım aslında. Dedim ki, evet.
Çıldırabilme ihtimalim var, evet.
<laughs> Hani şey dedim, her şeye hemen ön yargıyla yaklaşma, biraz bekle. Bazen bir şey olmuyorsa ya zamanı vardır ya da olmaması senin için daha hayırlıdır.
Çok doğru.
Belki tıp okusaydım bu kadar mutlu olmayacaktım.
Çok güzel konuşuyor, ne dersin?
Yani şu an çok mutluyum.
Bazı yaşadığımız durumlarla ilgili hissettiğimiz duygular aslında zannettiğimizin tersine o yaşadığımız olayın oluşturduğu bir duygu olmuyor. Bizim o yaşadığımız olayı nasıl anlamlandırdığımız, nasıl yorumladığımızla oluşuyor aslında. Yani ben kendi bireysel psikoterapistlik deneyimimde binlerce seans yaptım. Hep şunu gördüm. Aynı koltuğa bir önceki seansta oturan kişinin şikayet ettiği, belki ağladığı, belki serzenişte bulunduğu bir durumu bir sonraki seansta yine aynı koltuğa oturan başka bir danışanım keşke şöyle olsa, keşke şunu yaşasam diye bir hayal olarak anlatıyor. Bakın bu çok enteresan bir şey. Buradan yola çıkarak şunu anlıyoruz ki aslında başımıza gelen olaylar, yaşadıklarımız değil de bunlarla ilgili yaptığımız yorumlar, bunları anlamlandırma şeklimiz ve beklentilerimiz aslında duygularımızda çok ciddi anlamda rol oynuyor. Tabii burada anlatılanlar bana birazcık, hocam sizin de aklınıza gelmiştir muhtemelen, Kendini Gerçekleştiren Kehanet adında bir psikolojide bir olgu vardır ve çok kıymetli bir olgudur. Kısaca şöyle bir şey, bir durumla ilgili eğer ki ön düşünceniz varsa, kendinizi hazırladığınız bir ön yargınız, bir ön düşünceniz varsa çok büyük ihtimalle bunu yaşıyorsunuz. Ama bunun sebebi aslında öyle çok da fazla düşündüğümüz gibi mistik bir şey olmuyor. Daha ziyade bu bizim beynimizin çalışma sistemiyle alakalı bir şey. Yani mesela ben bu stüdyoya girerken eğer şöyle bir beklentiyle girersem, stüdyo ne kadar renkli ve değişik bir yerdir, İnsanlar acaba ne kadar mutlu ve keyiflidir böyle bir programda olduğu için diye bir düşünceyle girersem burada gülen yüzleri görüyorum.
Neye bakarsanız onu görürsünüz aslında. Yani ama yine de şans bazen tamamen bizim dışımızda gelişebiliyor. Mesela sen iyi bilinen bir oyuncu olarak Bunu bilinçli mi seçtin? Yani kafanda oyuncu olmak var mıydı? Yoksa şanslarla mı böyle evrildi?
Her ikisi de. Yani, bilinçli olarak tabii ki seçtim. Çocukluktan gelen bu içgüdü, oynama içgüdüsü aslında hepimizde var oynama içgüdüsü. Çocuğuz, oynamayı seviyoruz ama modern hayatta hayat kaygısı bizi o oynama duygusundan koparıp hayatın ciddi taraflarına şey yapıyor ve biz o çocuk kısmımızı hep öteliyoruz. Hatta bazen büyüklerimiz şey bile diyor yani, hani, "Ayıp kızım artık, ayıp çocuğum, yani böyle şey yapma." Ben orayı bırakmayanlardanım. Oyuncuların çoğu da o çocukluktaki oyun duygusunu bırakmayıp buraya getirmiş ve onu şansa çevirmiş bir insanım. Yani şansımı kullanmış bir insanım. Yani şansa inanıyorum ama ihtimalleri değerlendirmenin çok kıymetli olduğunu düşünüyorum.